Evet herkese merhaba bakın.
Beni yiyin lan.
Buradan o işte şey düşme şansı var. Taban o fırlatma bıçağının gücünü arttırma.
Ha iyi iyi güzel. O lazım çünkü bana. Benim elli beş vuruyor, senin yüz kırk vuruyor. Çok iyi lan.
Ya benimki de o şey, o civar bir şey oluyor.
Bir de şey ekledim işte ona multi shot ekledim. Böyle üç tane bıçak arka arkaya falan atıyor.
Oha.
Evet, Berk'i bekliyoruz yine.
yüzde on olasılık hem de. İyi lan, çok iyi abi.
Benim bekliyorsunuz.
Hı hı.
Evet.
İ O'yu tıklamanı bekliyoruz.
İyi, iyi o hangi şeyde? Ha tamam görmüş. Jüpiter'deymiş.
Jüpiter.
Abi benim buradaki fotoğrafta elimde skana var yalnız. Bende skana yok.
Bende de bir tane kılıç bir de dagger var. Bıçak
Aynen Dread var sende. Şu an ben öyle görüyorum seni. Bow var sende.
Enteresan olaylar dönüyor.
değişik.
Oğlum Deadcübe'e bir silah koyayım var ya.
La cesaretli şey yazmış klandan. Rhino kalıbı almış, nasıl yapacağım, yardımcı olur musun diye. Bir söyleyelim ona, yardımcı olalım sonra.
Şu, şu yerdeki dalga dalgalar ne abi?
Ya bir virüs tarzı bir şey bulaşmış bu gemiye.
Ha,
Bu işte yaratıklar falan da zaten mutasyona uğramış şekilde. Şu an mutasyonlu yerdeyiz.
ha.
Mantar gibi bir şey bunlar.
Yok lan
Mantar mı?
Last of Us tarzı.
larva falan mı?
Biz zombi falan diyoruz da.
Zombiler.
Zombi şeysi. Allah dışarı at.
Heh, burayı koruyacağız.
Tamam.
Şöyle mana toplayın da la.
Şimdi wave wave mi gelecekler abi?
Evet.
Wave wave her yerden gelecek. Burayı koru.
Tamam çok.
Şey fazla açılmayın, gelmelerini bekleyip hani alan skill'i falan atarız.
Bu eleman
Orkun bu tabuta sarılıp koruyacağız, tamam mı?
bu eleman kim sıkıyor muyuz?
Tamam abi. Sarılalım mı abi?
Bu herifi koruyacağız. Niye bilmiyorum.
Kimi koruyoruz abi? Niye Allah'ın tabutunu koruyoruz? Ben anlamadım.
Eski reislerdenmiş galiba bu.
Yani, aynen.
Neyse hadi. Oha, niye tabuta saldırıyorlar direkt bunlar?
İşte evet, onları engellemek lazım. Oha oha.
Peki. Abi çok geliyorlarmış lan.
O kadar fazla olmaması gerekiyor ama.
Evet biraz say- sayıda problem yaşıyoruz şu an.
Abi oku çıkartana kadar gelip saldırıyor.
Tamam, bölüm temizlendi.
Bölüm temizlen tamam. Wave bir tamam. Kaç wave gelecek?
Ma- şey manaları toparlayın.
Vallahi tutabildiğimiz kadar her beş wave'de bir soruyor sana işte hani çekiliyor musun devam mı diyor.
Çıkmak ister misin yoksa devam mı falan diyor. Devam edersen
Çıkmayız kardeş biz. Abi çok iyi o zaman, koddaki gibi olmuş. Kod
yani devam
Yani on
zombi moddaki gibi olmuş.
edersen mesela daha fazla şey gelecek, hediye gelecek.
beşinci bölüm yani daha iyi şeyler geliyor.
Tamam.
Mana toplayın. Etrafta ultinizi atarsınız.
Güzel item versin de.
Sağa sola bakının. Yukarıdan aşağıdan.
Geliyor mu yeni wave? Aynen geliyor.
Bu core düşünce de G'ye basın. Yerini belli edin.
Aynen.
Abi herkes e, iki tane merdiven alsın.
Hayır, zaten iki yerden geliyorlar ya.
Yok, yukarıdan falan da gelecekler ileride.
Yukarıdan da geliyorlar abi.
Tamam da tabuta yakınız zaten.
La ben geldikleri yere gitsem ne olur?
Aa.
Tek başına dayak yersin.
Aynen.
Tamam. <laughs> Tamam, geri geliyorum o zaman.
Yani.
<laughs> İşte dayak yersin.
Daha Fusion Core çıkmadı ya.
Füzyon.
Ha.
Hadi gelin sizi koruyayım. Kalkanıma geçin.
Oğlum adamlar direkt üstümüze koşuyor. O kalkan ne işe yarıyor?
<laughs> İşte yaradığı kadar.
Bir tanesi kafa sıkıştı galiba.
Oo, soldan bayağı bir geliyorlar. Bir ulti.
Yeah.
Bir stun.
Daha, daha üçüncü wave'den ulti atmaya başlıyorsak işimiz zor.
Mana çok ya. Sorun yok.
Allah Allah.
Abi kaç wave dayandın en, en fazla sen Arda?
Ben otuz dört.
Oha.
O da hayvan gibi adamlardı. Benim Rhino daha ikinci seviyeydi.
Oğlum ama bak düşün, burada da ben varım. Hani belki elli wave bile dayanırız.
Ha.
Vay.
<laughs>
Orkun Baba var oğlum. İsimden kurtarıyorum ben.
İsmi gören kaçıyor tabii.
Evet. Saygıdan.
Lanet olsun, bu nasıl isim falan.
Kaçın kaçın.
Say saygıdan.
Ne saygısı. Abi bunlar nasıl koşuyor böyle Allah aşkına?
Camış gibi koşuyorlar abi.
Koşamıyorlar.
Bir de laglanıyorlar bazen, kafaları sıkışıyor. O da bir ilginç oluyor.
Arda sen ne yaptığımızda biz yirmiye mi gelmiştik? yirmi beş miydi?
Galiba evet.
O kaç vuruyor lan bunlar?
Şako daha bu wave'de düşülür mü ya?
Mokoko ne yapıyor? Niye düşüyorsun oğlum?
Beni, abi benim sıra üç saniyede bitiyor. Gelip vuruyorlar. <laughs>
Tamam tamam, sorun yok.
Aynen senin silah saçma.
Hadi abi.
Kimseyi geride bırakmayacağız. Kimse ölmeyecek.
Leave no one behind.
Oo, Orkun Reis İngilizcesini konuştu.
<laughs> Yok benim karakter diyor da arada.
Ben karakterimi duymadım da.
Benim karakterim uzaylı dilinde konuşuyor. Falan yapıyor.
Anladınız siz onu.
It feels like I'm
Benim karakterimin ağzı yok.
O, o daha kötü. <laughs> O daha kötü.
Abi elemanların ağzı yüzü sıkışıyor.
Beyler bu büyükler bizi zorla, zorlayacak ileride söyleyeyim.
O büyükler,
Abi abuk sabuk zıplıyor bunlar saçma saçma yerlere.
o büyükler bayağı zorlayacak.
Aa büyük büyük problem.
Altla potumsu şeye saldırın. Heh, tamam. Şimdi ben bir ulti.
Yapıştırın abi skill'leri.
Tamam.
Tamamdır. Şu büyüğü de ben havaya kaldırdım. Dövün şunu.
Aha. Kor çıktı beyler.
Burada Fusion var.
Koydum dalgayı.
Alın abi ne varsa. Şu ne ya? Bir tanesi crawler olmuş abi. Oha çok iyi lan. Burada da crawler var abi. Baksana. Şunu öldürmezsek wave gitmiyor.
Adam sürünüyor yani.
Dur şuraya doğru.
Tamam.
Ne oluyor lan? Savaş
Şey
Oha adam
tabi.
şey sağ sağ bakın bakın Orkun sağa
direkt çıkışa bastı. <laughs>
Sa savaş.
bas.
Orkun direkt geri viteste.
Ne oluyor oğlum? Savaşa basıyorum ben. Yanlış mı bastım?
<laughs> İstek çıkıştı en başta.
Daha demin çıkışa bas.
Tamam şimdi.
Ha, böyle istek ve çıkış dediğin zaman direkt size bu kartı mı veriyor mesela?
Aha.
Evet, o kartı verip çıkıyorsun işte başarılı oldu diye.
Ha.
Eğer ölürsen hiçbir şey alamıyorsun.
Ama onlar biraz çöp olduğu için.
Ne yapayım o kart? Çöp kart.
Ha, bir tane daha var şurada. Kaos.
Ne?
Kaos aldık. Aynen.
Nyx, Nyx'in Nyx'in skill.
Kime geldi o?
Herkese geliyor oğlum.
Ha, iyi güzel.
Yok.
Mana toplayın. Şarjör toplayın. Takılın.
Kalkan hala kırılmadı ya.
Geliyorlar. Ya bunlar ne biçim koşuyor ya böyle atlayıp zıplayıp böyle.
O biçim.
Oba.
Hemoroidliler ya. Abi şu büyük var şurada yine.
Ulti zamanı.
Aha dev geldi. Antik parçalayıcı.
Nerede?
Ulti zamanı. Burada.
O havalarda uçuşuyor bir şeyler ama.
Aynen aynen. Ben kaldırdım abi abi. Dövün şunu.
Oğuz şu an ha.
Oo, vampledim ben bunu. Vampledim. Tamam, G G oldu. Güzel.
Skill'lerini kullanmaya başladın mı?
Kullanıyorum değil mi?
<laughs> Can emme.
<laughs>
Canım. Abi otuzuncu level'da ne kart geldi sana?
Mesela bir tane yok şey otuzda bilmiyorum da şey tam otuz beşe geliyorduk. Bir kişi öldü böyle şey direkt yıktılar tabutu bitti.
Aa.
Hiçbir şey alamadık böyle.
O yüzden hani milletin ölmemesi önemli.
Ay öl yatmamamız lazım.
Oha oha yukarı çıktı bir tane geliyor.
Abi direkt level up oldum abi. Bu, bu şekilde çok hızlı level kasılır yalnız.
Abi
Aynen aynen.
Oha beni aşağıya attı.
ortaya gelsin.
Abi şu büyük mobu kaldırın.
Ortaya abi ortaya.
Ben havaya kaldırdım. Dövün şu büyük mobu abi.
Ortaya ortaya ortaya. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Göz gözü görmüyorum şu an.
Aynen. Herkes ultiye mi abandı ne yaptı?
Ben ulti vurdum direkt zaten.
Lan tabut ne durumda? Şş.
Tabut yüzde yüz solda yazıyor canı.
Daha hayır şey oldu. Datalarımıza bir şey oldu abi.
Görünmez oldu falan değil mi?
Aynen.
Bir ulti daha gömdüm.
O şeyden dolayı canavar yapıyor.
Dövün abi şunu.
Abi vurun.
Bana kolunu sokuyor.
Tentacle rape yapıyor.
Ulan.
Oldu mu şimdi?
Güzel güzel tamam. Toplayın abi.
Tabanca cephanesi lazım bana.
Mana mana mana.
Burada var bayağı da.
Şey gören var mı? Kor.
Maalesef.
Güzel güzel oğlum, çok eğlenceliymiş lan bu. Abi hep
Evet.
Viper'la Viper'la hiç eğlenceli olmuyor.
bunu yapalım, hem iyi level kasılır ya. Benim hoşuma gitti. Şu büyükten geliyor yine.
İleride, ileride göreceksin.
Şu şey can vereni ilk önce öldürmek lazım.
Aa ben ona şey atıyorum. Vamp atıyorum. Uçuyor zaten. Kayıyor sonra onu.
O orada bir şeyler dönüyor. Dur.
O
Hop.
O büyük amcadan gelmiş.
patlayanlar.
Problem var.
Kesem.
Tamam ben bunu havaya kaldırdım. Dövün abi şunu.
Ben dövüyorum.
Ben iki ulti, o iki ulti arka arkaya attım.
Abi ben nedense kılıcımı kullanamıyorum. Siz kullanabiliyor musunuz?
Bu mu?
Çok güzel lan.
Kullanamıyorum nedense.
Kullanamıyor musun he?
Hayır.
Kullan.
Basamıyorum yani. Olmuyor.
Abi bunlardan güçlüsü gelecek mi?
Gelecek. Ya
Efendim?
Büyük büyüklükler olan.
bunlardan full bunlardan falan gelebilir ileride.
E, on beş yirmide hep geliyor böyle bayağı bundan.
Ne varsa alın abi. Ne oluyor lan? Crawler mı var?
Yok.
Tamamdır, temizledik. Güzel.
Hoplayıp zıplayan var. Adam mışıl mışıl uyuyor.
Allahsız ya, bizi görmüyor tabii, ne yapıyoruz burada. İnsan kalkar, vay kardeşim hayırlı olsun falan.
Hadi abi. Geliyorlar.
Tamam. Hop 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 hop.
Havaya niye zıplıyorsun geri zekalı? Hemen ultiyi gömüyorum ortaya.
Ne var ne yok gömün abi.
Aynen.
Ne oluyor lan?
Bıçakla bıçakla.
Abi bıçak çok güzel oluyor be. Füzyon çekirdeği çıktı da.
Ama iki yüz yirmi yedi vurdu Viper, vay anasını.
Kolay oldu lan bu wave.
Hayatımda görmedim.
Aynen bu seferki kolay oldu.
Bu arada tabutun canı regen oluyor mu?
Genel... Neyler?
Regen oluyor mu tabutun canı?
Evet evet oluyor. Genelde bu şey beşinci hani onuncu wave'ler falan kalabalık geliyor. Biraz daha normale göre. Diğerlerinde pek sıkıntı yok.
Tamam on gelecek değil mi? Şimdi ha, yok dokuz geliyor.
Bir yerde bir yaratık kaldı galiba. Heh.
Yok yok geliyor.
Burada başladı bile aksiyon.
Büyük geldi bir tane şurada.
Ohoho.
yirmi dokuz level abi, dövün şunu. Of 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 of.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Çok güzel lan.
Ne var?
Benim canım gitmiyor. Abi şey böyle alan skill'leri falan atınca bayağı iyi oluyor.
Ben yerdeyim.
Aa.
Aa, yere düşüp duruyorum.
Ben öldüm.
Lan beyler skill atın hey.
Dirildim.
Diril oğlum diril. Bütün dirilmeleri harca yani burada. Abi ben bir spell vamp atıyorum abi, çok fena ya. Direkt fulleniyor şu an.
Evet bu wave zorladı biraz ama. Geçti.
Berk arkadaşımız düştü.
Belki düşüp duruyor zaten ya. Gerçi benim skill'lerim olmasa ben de düşerim bir kere.
Bir kere düştüm lan.
Bu, bu niye bir şey olmuyor buna?
Öldü o öldü. Öldü herhalde. Aynen. Savaşıyoruz değil mi?
Aynen.
Hayati his. Kart gittikçe iyileşiyor herhalde. Aa bak rare kartmış hatta. Ah.
De çok bir şey yok. Crit arttırıyor yani.
Ya ne olacak?
Sanki bir yirmiyi görürüz sanki ama bilmiyorum.
Aynen aynen görürüz inşallah. Aa! Dışarı atlıyorum.
Bir şey olmaz ya.
Tamam.
Cam kırayım mı?
<laughs> Camcı ya.
Bak kırılmıyor.
İyi abi. Hadi bakalım.
Kır- Kırılmayan cam mı yapmışlar?
Kimseyi ayakta bırakma diyor. Ara nokta ne lan? Ara nokta ne oğlum?
Ön tara ön
Ne var orada?
Bilmiyorum.
taraftan geliyorlar.
La la la. Yardımcı olmuş. O be.
Abi benim normalde invulnerable olmam gerekiyor. Şey ultiyi vururken. Ama durmadan can iniyor.
Demek ki olmuyor.
O zaman invulnerable olman gerekmiyor. Abi benim skill'ler mükemmel.
Vursana hacı abi. Gene düştüm ben.
Evet.
Abi buff falan olan yok mu böyle? Takım buff'ı.
Ya bence benimkinde normalde damage arttırma var da onu o karta ver.
Abi tabuta kayıyorlar ha. Büyük olanlar tabuta kayıyor oğlum.
Aynen ha. Bütün alanlarınızı atın.
Atıyoruz. Level'ları artıyor bunların geldikçe mi?
Allah ne verdiyse vuruyorum vallahi.
Sanki on beşte on beşte çıkmamız gerekiyormuş gibi hissettim.
Evet.
Çıkmayınca ne oluyor? Kaybedince gidiyor mu? Hiçbir şey alamıyor muyuz?
E böyle para falan bir şey alamıyorsun. Kartlarda gelmiyordu galiba ama.
Hayda. Ha, kendi rızamızla çıkacağız yani illa.
Aynen.
Ha, de biz kafi demeyiz herhalde ama bakalım. Bakalım duruma göre. on dörte gelelim de bir.
Oğlum ben son ikiyi zor gördüm. <laughs>
Oğlum dirilme atarsın lan en kötü.
Ya atıyorum canım.
Ama önemli olan tabut tabi de. Abi köprüyü boş bıraktın Arda.
Diğer tarafa bakıyorum.
Artık ultim tek atmıyor bunlara.
Onlara hiçbir şey tek atmıyor da.
Abi böyle seri vuran weapon'lar lazım burada çok.
E, taramalı falan.
Aynen aynen, veya benim bıçak gibi bir şey.
Abi ben aşağı at, adam aşağı attı beni. Aha.
O yine tabuta var var.
Tabuta dalan eden varsa söyleyin.
Aha nereye geldim bakar mısınız?
Abi bu arada şu an gelen kartlar bizde kalıyor mu peki?
Evet.
Tamam.
Kendi şeyimizi
Allah. Oha oha. Lan. Şşt. El atın, bir şey oluyor bana. Elini kolunu soktu.
Buğra düştü.
Burak niye konuşmuyor lan?
Buğra düştü oğlum. Benim
Ee, ezan okunuyordu. O yüzden <laughs> kapattım mikrofonu.
Abi.
Selam tekrar. Evet.
Senin dip gürültün gitti.
ezana saygı.
Bir güzel oldu sesin. Ne oluyor?
<laughs>
<laughs>
Nur indi.
Cidden gitmedi mi lan dip gürültüsü, bana mı öyle geliyor?
Ben duymuyordum.
Nurlandım işte diyorum.
Aha kaçın.
Abi. Nüfusları fazla bunların.
Herkes niye köprünün orada?
Kaçın abi.
Ben cephane falan
Ben uzaktan vuruyorum şu an. Bir de ulti için mana topladım. Hazırda bekliyorum. Koydum.
Abi
Beyler burada problem, sıkıntı var burada.
Abi şu an her yerde bir sıkıntı gördüm. Bakalım.
Evet ben de farkındayım ama.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Hey, orada neler oluyor?
Allah.
Oha oha. Abi seri şeyin oraya gelin, tabutun.
Tabutun oradayım da. Allah! Bunlar ne lan?
<laughs> Kalktılar. Yani
Oh oh oh.
Ben yerdeyim.
Aha. Mana mı?
Yere düşürüyorum ben onları ya. Siz şey yapın, kaldırın.
Düşür düşür döveriz.
Ben tekrar dirildim.
Aynen abi, bunları yere düşürüp şey yapmak daha mantıklı.
benim dilim, benim dirilmem kalmadı abi.
Nasıl yani?
İki tane niyeyse bilmiyorum. Bir şeyler oldu.
Güzel. Felicita.
Tamam, sakiniz. Korları alın etraftaki.
Alırız ya, dayanırız biz de.
Panelleri alın.
Felicita.
Ya abi iki kişi şeyi tutsun. Sağ tarafa doğru. İki taraf sol taraf.
Tamam, biz öyle yapıyoruz zaten.
Abi bak biz burayı tutuyoruz Arda'yla. Siz de geriyi tutun işte.
Biz de öyle yapıyoruz zaten.
Güldür güldür geliyorlar oradan.
Sonra döneriz abi temizleyen. Diğerlerine yardımcı olun yani.
Siz tutamadığınız zaman söyleyin. Ben çünkü köprüye bakıyorum.
Aynen. Allah.
Ulti vurdum ben gene. Allah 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 öldüm. Gittim neredeyse.
Gelin abi gelin buraya gelin.
Geri geliriz abi.
<laughs>
Berk yine düştü. Her zamanki gibi.
Ben ben tek yiyorum neredeyse.
Abi şey yapın ya. Bir silahınızla zıplayıp yere yapıştırın. Bir knockback olsunlar ya. Vurun abi şöyle.
Uçan tekme atacağım belki için.
Mana lazım.
Abi herkese lazım.
Al abi. Yerde vardır mı?
Neyse ki benim ulti adamları yere düşürüyor da. Yine oradan biraz kurtarabiliyoruz.
Benim de melee weapon düşürüyor.
Herkesin melee weapon öyle bir şey yap yapabiliyor olması gerekmiyor mu ya?
Evet ben de öyle biliyorum ama.
Aa beyler yardım.
Herkesin keyfi var. Oha.
Şizo! Dızo!
Orkun orada şu an acı çekti. Heh, tamam.
Tamam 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 güzel. Dayanırız daha dayanırız.
Yok abi bundan sonrakinde kesin çıkalım ama.
Çünkü Berker düştüğü zaman şeyden geçirmiş olacağız diğer adamları da. Ya Berk'e yardım etmeye çalışırken.
Ya da ya da YOLO mu yapsak?
<laughs> Yok yok.
YOLO ya. Tabii YOLO abi.
Hayır abi.
<laughs>
Yolayı tamamen dışlıyorum yani.
YOLO abi.
YOLO düşmanı.
Benim için sorun yok. Sizin kaybınız olur.
Ne kaybedeceğiz abi?
İşte kart var falan.
Hayır abi yola yola yok.
İyidir be YOLO.
İnceyi aldınız mı?
YOLO güzel ya.
Yol candır.
YOLO no no.
Yola yok yani.
Ben anlamadım iyice.
Tamam abi.
Siz anladınız mı?
Oha köprüden geçiyorlar artık ya.
Oha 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 oha. Skill falan atamıyorum. Man manamı götürdü bunlar.
Abi şey koyun, zıplayın. Abi ben yere düşürmeye çalışıyorum.
Abi bunlar manamı falan götürdü benim.
Ya o şey kolları yemezseniz iyi olur.
Kolları görüyor muyuz diye sorsana bize. <laughs> Ben şu an sadece skill atıyorum.
Görmüyor musun?
Orkun'un kaldırdığına dalsaydınız.
Orkun'un kaldırımına fazla damage vuramıyoruz biz. Öyle bir şey var.
Ya o işte hani onu havada tutup şey yapıyor. Zaman geçirtiyor adama. Biz o sırada diğerlerini temizleyelim işte.
Ha, armor'um da
Oğlum biz daha dayanırız ya.
Yok abi. Vallahi.
yirmiyi görürüz bence.
Görürüz abi yirmiyi.
görürüz.
Hayır yani son şeyde çıkışta çıkalım yani. Ondan bahsediyorum. Ondan sonrası zor.
Şu an bizim sınır yirmi.
Şimdi gelecek soracak işte.
yirmiye kadar hadi.
Şimdi gelecek soru gelecek. Tamam mı devam mı diyecek.
Tamam mı? <laughs>
Devam abi devam.
Bence tamam abi.
Yok yok devam.
<laughs>
Abi başka haritalarında bu tarz yerleri var mı böyle e, Tower Defense yerleri?
Var.
Var tabii tabii. Her yerim
Şey
Girelim abi, hep bunu oynayalım.
var ya.
asker gelen de var.
Abi hem en çok X bundan geliyor, hem en çok kart mart bundan geliyor. Hem de en zevklisi bu bence.
Abi ben
Ya biraz uzun sürdüğünden dolayı işte bunu tercih etmiyor bazıları.
uzun sürdüğünden değil abi benim <laughs> takatim kalmadı artık.
Bilmem, benim hoşuma gitti.
Derman kalmadı.
Takat.
Sinir mağdur oldu.
<laughs> Savaş.
Çıkış abi çıkış.
Abi füzyon çekirdeği mi veriyor vere vere?
Evet.
Savaş abi savaş.
<laughs> YOLO. Berk.
A Abi bu kadar füzyon çekirdeği için herhalde şey yapmadık.
Gel, gel.
Berk hadi. Come on. Berk.
Ben ben dönmem.
Nasıl? üç kişi mi kalıyoruz şimdi?
Evet.
Yo. Vallahi mı?
Evet. Berk çıktı sanırım.
Evet.
Yo çıktı mı?
Hayır abi. dört kişiyizdir lan, saçmalamayın.
Çıktı bak
Berk neredesin?
Abi çık, ben gerizekalı mısın?
Berk çıktı.
E şimdi bu kadar şey biz üç kişi nasıl döveceğiz?
İşte artık bilmiyorum.
üç kişi zorluğunda geliyordur lan belki.
yirmi.
Üç kişi sonra.
Hayır, öyle bir şey yok.
Ya Berk niye gerizekalı mısın? Niye çıkıyorsun abi?
Abi silah bitti. Şeyim kalmadı.
Kanka artık.
Abi aptal adamsın ya.
Girebilirse tekrar girsin.
Giremez.
Bölüme katı falan.
Yok yok,
Evet.
Ya gerizekalı Berk.
bölüm tamamlandı.
Abi düştüm.
Oo.
Berk gerizekalısın.
Aa, abi ben kurtardım kendimi.
Yok abi sen gerizekalısın.
Oh rahatlık.
Abi bir el atsanıza bayağı ben, ben dirilirim problem değil.
Abi şu anki durumu görüyor musun?
Abi ben dirilmek istiyorum, nasıl dirileceğim? Aa başarısız mı oldu?
Hayır, başarısız.
Evet.
Gerizekalı Berk çıkmasaydı.
O zaman Berk'e toplu bir alkış.
Aynen. Berk'e alkış. Bravo.